Bu videoda magnezyum glisinatın eşsiz yararlarından bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi magnezyum üç yüzden fazla farklı enzimde görev alır. Bunlar arasında A T P türü enerji üretimi, kaslarla ilgili birçok şey, sinir sistemi ve D N A'da bulunmaktadır. Ancak magnezyumun birçok farklı formda olabileceğini bilmeniz gerekmektedir. Magnezyum glisinatın ne olduğuna bakarsak aslında magnezyum ve glisin adlı amino asidin birleşiminden oluşur. Bu ikisi birleştiğinde magnezyum oksit, sülfat, karbonat veya magnezyum hidroksit gibi kolay emilmeyen magnezyum türlerine kıyasla bağırsakta çok daha iyi bir emilim sağlar. Ancak magnezyum glisinat gibi diğer formlardan farklı olarak kolayca emilir. Magnezyum glisinatın mideye etkisi hafiftir ve özellikle magnezyum sitrat gibi bazı diğer formların neden olduğu gibi ishale neden olmaz. Bu nedenle daha az müsil etkisi yaratır. Genel rahatlama, özellikle geceleri kas rahatlaması ve krampları önlemek için etkilidir. Uyku kalitesini artırmak, uykusuzluğu gidermek için gerçekten faydalıdır. Aynı zamanda enerjiyi artırıcı etkileri de vardır. Bu enerji sizi gece uyanık tutmaz ama gün içinde daha enerjik olmanızı sağlayacak şekilde uyumanızı sağlar. Magnezyum glisinatın damarları genişletme etkisi de bulunmaktadır. Bu nedenle kan basıncı için gerçekten faydalıdır. Aynı zamanda kalsiyumu düzenlemeye ve kalsiyum birikmesini engellemeye de yardımcı olabilir. Çünkü magnezyum ve kalsiyum birlikte çalışır. Kalsiyumla birlikte çalıştığından böbrek taşı riskini de azaltabilir. Ayrıca insülin duyarlılığını artırmaya ve insülin direnci sorunu olan prediyabetik ya da diyabetik olan kişilerde kan şekerini düzenlemeye yardımcı olduğu bilinmektedir. Magnezyum glisinatın migren baş ağrısı olan kişilere, depresyon ve anksiyete gibi daha düşük ruh hali durumlarındaki kişilere de yardımcı olduğu bilinmektedir. Bu nedenle genel olarak stresi azaltmaya yardımcı olan çok iyi bir magnezyum formudur. Eğer bunu takviye olarak alırsanız içinde D üç vitamini ve B altı vitamini de olan bir türünü almanızı öneririm. Çünkü bu iki besin emilimi daha da artırır. Bazen insanlar magnezyum glisinat ile magnezyum bisglisinat arasındaki farkın ne olduğunu sorarlar. Aralarında hiçbir fark yoktur. Tamamen aynı takviyedir. İsmine eklenen bis kimyasal olarak aynı forma karşılık gelir. Magnezyum sitrattan az önce bahsetmiştim. Gece bacak krampları için gerçekten etkili olduğunu da tekrar belirteyim. Stres için iyidir ve tansiyon için de iyidir. Ancak magnezyum sitrat müsil etkisi yaratabilir. Bu nedenle kabızlık sorunu yaşayan insanlar için daha yararlı olabilir. İkisini kıyasladığınızda magnezyum glisinatın çeşitli nedenlerle biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Müsil etkisi yapmaz. Magnezyum glisinat pH'a bağımlı değildir. Yani aç karnına veya yemeklerle birlikte alabilirsiniz. Emilimi için güçlü mide asidine ihtiyaç duymaz. Bu benzersizdir çünkü çoğu mineral güçlü mide asitlerine ihtiyaç duyar. İnsanlar yaşlandıkça mide asitlerini kaybettiklerinden mineralleri ememezler.
Ancak magnezyumu glisinat formunda alırsanız mide pH'ınıza bakılmaksızın emilir. Bu magnezyum formunu almanın en doğru zamanı yatmadan hemen önce olacaktır. Çünkü uykunuzu getirir, sizi rahatlatır ve bacak kramplarını önler. Ancak günün diğer zamanlarında alındığında doğrudan uykunuzu getirmez, sadece daha rahat hissettirir. Boş mideye de alınabildiğinden karnınızın tok olması gerekmez. Yemekle de alabilirsiniz, yemeksiz de. Tavsiye edeceğim normal doz günde yüz miligram ile dört yüz miligram arasında değişir. Hangi sorunları çözmeye çalıştığınıza bağlıdır. Ciddi kas kramplarınız varsa, diyelim ki ciddi yüksek tansiyonunuz varsa ya da uyuma problemleriniz varsa o halde dozu biraz artırın. Ancak bu gibi sorunlarınız yoksa daha az alabilirsiniz. Daha önce de söylediğim gibi magnezyum glisinat, magnezyum ve glisinin bir kombinasyonudur. Öyleyse glisinin faydalarından bahsedelim. Rahatlatıcı bir etki yaratır, uykunuzu getirir, beyindeki nörotransmitterlere yardımcı olur, böylece bilişsel işlevi artırır. Hatta kolajen desteği ve kan şekeri kontrolü için bile iyi bir seçenektir. Bazen iltihap önleyici olarak kullanılır. Çünkü iltihapları gidermeye yardımcı olabilir. Hatta safra üretimini bile artırabilir ki bu da özellikle yağların emilimine yardımcı olabilir. Enerji artışıyla ilgili olarak da magnezyum gibi işlev görür. Enerjinizin zamanla artmaya başladığını fark edebilirsiniz. Son olarak glutatyon adı verilen bir şey için öncül maddedir ve bu detoksifikasyonunuzda yardımcı olur. Şimdi birçok kişinin aldığı başka bir magnezyum formu olan magnezyum L-threonate hakkında konuşalım. Bu özel magnezyum tipi biraz daha pahalıdır. Fakat bu tür beyin için biraz daha iyidir. Eğer magnezyumu daha çok bilişsel zeka için almayı düşünüyorsanız bu formu öneririm. Peki, magnezyum glisinatın herhangi bir yan etkisi var mıdır? Sadece iki tane bulabildim. İlki düşük tansiyondur ama ortaya çıkması için uzun bir süre boyunca yüksek dozda aldığınızda oluşur. Bu tansiyonunuzun normalden biraz daha düşük olmasına neden olabilir. Bu normalde yüksek tansiyonu olan biri için yararlı olabilir. Fakat kayda değer bir düşüş olmaz. Olması gereken değerden biraz daha az bile olabilir ki bu da iyi bir şey olabilir. Çünkü vazodilatasyon etkisine neden olur. Bu da aslında kan dolaşımının artmasını sağlar. Magnezyum glisinat bazı ilaçlarla etkileşime girebilmektedir. Bu nedenle kullanmadan önce doktorunuza danışmanız gerekir. Bazı ilaçların işlevselliğini veya etkinliğini engelleyebilir. Müsil etkisi konusunda diğer magnezyum türlerine göre daha az müsil etkisi gösterir. Ancak bu alınan doza da bağlıdır. Eğer yemeklerden ve belki diğer kullandığınız takviyelerden çok fazla magnezyum alıyorsanız ishal durumuna neden olabilir. Bu durumda takviyelerinizden birinin dozunu veya bu özel formun dozunu azaltmanız gerekebilir. Peki magnezyumu hangi besinlerden alabilirsiniz? Öncelikle klorofilde vardır. Klorofil molekülünün merkezindedir. Bu, bitkilerdeki yeşil rengi veren maddedir. Yani yapraklı yeşil sebzelerde bulunur.
Bu yeşil klorofilin kimyası insan kanının kimyasına genel olarak çok benzerdir. Fakat bazı yönlerden farklılık gösterirler. Klorofile yeşil rengini veren magnezyumdur. İnsan kanında ise kırmızı rengin kaynağı olan demiri buluruz. Magnezyumu besinlerden almanın en iyi yolu yapraklı yeşillikleri, salatalar ve diğer yapraklı yeşil sebzeleri yeterince tüketmektir. Her gün üç kupa kadar koyu renkli yapraklı yeşil sebze tüketirseniz tavsiye edilen miktarlarda ihtiyacınız olan magnezyumu muhtemelen almış olursunuz. Ancak tabii ki bunun yüzde yüz olarak emilmeyeceğini, bunun sadece bir kısmını alacağınızı göz önünde bulundurmalısınız. Bu nedenle daha fazlasını yemeniz gerekebilir. Erkekler için magnezyumun günlük tavsiye edilen dozu yaklaşık olarak dört yüz yirmi miligramdır. Kadınlar için ise yaklaşık üç yüz yirmidir. Bu miktar magnezyum eksikliğini önlemek için ihtiyacınız olan miktardır. Ancak ciddi bir dengesizlik varsa tedavi dozunda almanız gerekecektir. Kanda bulunan magnezyumu test etme konusunda yaşanan sorunlardan biri magnezyum eksikliğini doğrudan tespit edememenizdir. Çünkü magnezyumun toplam yüzde doksan dokuzu hücrelerin içindedir. Yani dışarıda, kanda değildir. Bu yüzden kan testi size çok yardımcı olamayacaktır. Yapmanız gereken şey hücre içi magnezyum testidir. Bununla ilgili aşağıya bir bağlantı bırakacağım. Magnezyum aynı zamanda diğer yiyeceklerde de bulunur. Örneğin balıkta bulunur. Kuru yemişlerde, özellikle kaju fıstığında bulunur. Umarım artık magnezyum glisinat hakkında daha fazla şey biliyorsunuzdur. Bu büyük faydaları olan mucizevi bir takviyedir. Eğer diğer magnezyum videosunu izlemediyseniz çok daha fazlasını öğrenmek için onu buraya ekledim. Buna bir göz atın.